For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu ay en önemli veri enflasyon verisi ABD TÜFE bugün açıklanacak. Zaten faiz indirimleri olasılığı için iki tane en önemli veri var. Biliyorsunuz birisi ABD tarım dışı istihdam verisi. Diğeri de enflasyon verisi ki bu ikisinin içerisinde de yine en önemlisi enflasyon verisi. Bugün saat 3.30'da açıklanacak. Muhtemelen eğer beklenti altı veya üstü gelirse sağlam bir şekilde piyasayı çalkalayacaklar. Buna hazırlıklı olun. Çünkü bugünkü veri faiz indirimi beklentilerini değiştirebilir. Yani bu ayki Temmuz ayındaki toplantı için değiştirmeyecek dahi olsa Eylül ayındaki FED toplantısı için keskin bir şekilde değiştirebilir. Gerçi Eylül ayına kadar daha çok veri var enflasyon ve şimdi her ay açıklandığı için enflasyon ve tarım dışı istihdam verisi. İki tane daha var toplantı öncesinde. Dediğim gibi bugünkü hareketlere dikkatli olun. Pozisyonlarınıza dikkatli olun. Kaldıraçlılar daha doğrusu dikkatli olsun. Bugün kesip biçme günü testere olabilir yani. Uyarmış olayım ben sizleri. Şimdi verilere ve grafiklere bakacağız. Arkadaşlar bu arada biz başladık. Copy trading hep soruyordunuz. 28 kişi olduk. 50 kişiymiş kota, ben 100 kişi sanıyordum. 22 kişi daha gelince daha kimse gelemeyecek, bilginiz olsun. Eğer düşünüyorsanız geç kalmayın. Artı bu gateway üyeliklerinizde mutlaka yapın arkadaşlar. Bakın birkaç güne sanırım dediklerine göre bana kampanyalara başlayacak bizim gruba yönelik de zaten. Onu bekliyorum ben şu anda. Zaten gelir gelmez buradan da sizlere yayınlayacağım neler olduğuna dair. Bizim gruba özel bazı hacim bonusları tarzında şeyler koyacaklar ama nakit bonuslar vesaire falan. %40 indirim zaten veriyorlar komisyon. Geç kalmayın. Siz de gelin mutlaka bizim For-Exx Kripto grubuna katılın. İleride daha avantajlı olacağımızı göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar bu Telegram kanallarla ilgim yok. YouTube'dan da söyleyeyim bu arada. Herhalde bottur bu 2680 üye olduğuna göre. Dikkatli olun. Farklı farklı işler peşindeler. Şimdi bugün ABD tarım dışı istihdam verisi var dedik. 3.1 en önemlisi şu. Yıllık olan, bu da aylık olan 0.1. Yıllığa bakacaklar. 3.1'in altında gelirse, yani düşük gelirse kriptolara iyi bir alım gelebilir. ABD borsaları da aynı şekilde.
3.1 gelirse yani yine ılımlı pozitif olur diyeyim ben size ama tabii ki çok büyük bir etkisi olmaz ama 3.1'in üzerinde 3.2, 3.3 falan filan gelirse yani çok sert satışlarda gelebilir. Dikkat edin bu veriye saat 3.30'da. Yeni pozisyonlanmanızı önermem, yani pozisyon almanızı. Gerçi dün bazı ışıklar verdi beklenti yönelik ABD borsaları özellikle. Şimdi onlarla alakalı sizlere bir göstereyim. Bakın dün bayağı sağlam bir şekilde çıktı. 39.300'den 39.700'e kadar çıktı. Yani %1'den fazla yükseldi Dow Jones dün. Yani bu bir gün önce hareketler %100 olmasa bile genelde belli bir perspektifte verinin nasıl beklendiğine dair, gelebileceğine dair yönelik insider trading diyebiliriz. Yani içeriden bilgi alanlar ticaret ediyorlar ya. Yani mutlaka erişimleri vardır. Aynı şekilde Nasdaq, o da gayet ciddi bir şekilde yükseldi. 2489'dan 2700'e, yani %1,5'tan fazla galiba. Yani buna göre ne diyebiliriz? Enflasyon verisinin beklentilerin altında gelebileceğini düşünebiliriz. Öyle bekliyorlar daha doğrusu babalar. Tabii aldatmacı da olabilir. Dikkatli olun. Ama genelde bir gün önceki hareketler, bazı birkaç şey daha var. Onları göstermeyeceğim zaten de size. O tarz hareketlerde verinin az çok nasıl geleceği tahmin edilebiliyor. Yani bunlara göre verinin mantıken düşük gelmesi bekleniyor piyasalar tarafından da. Göreceğiz bakalım. Gerçekten de düşük gelecekte rally mi olacak? Yoksa yanılacaklar mı? Dünkü hareketler sonrası. Bitcoin, ona da bakalım. O da aslında bazı sinyaller verdi dün ve bugün. Normalde enflasyon verisi öncesi negatif daha çok seyreder. Ama iki gündür pozitif de seyrediyor şu an Bitcoin. Bizim bu şey bakın burası kafaları değmiş. Yukarı yaptı. Ardından aşağı kırdı. Tekrardan bu sarı referans çizgisinin üzerine çıktı. Ben dün sizlere Twitter'da yazdım. Hemen o mesajı da göstereyim. Her şey bizde delilli. Biliyorsunuz. Bulabilirsek. Pozitife dönmek istiyorsanız 60 bin üstü kapanış lazım. Hala negatif. Bir deneme daha yapar mı acaba? 60 bine dedim. Dün 60 bine yakın gördü ya. 59.500 falan. Bir deneme daha yukarı yapabilir mi diye düşünüyorum. Yani mantıken, tekniken daha doğrusu, mantıken demeyeyim de bir sefer daha denemesi gerekiyor benim görüşüme göre 60 bin seviyesini.
Geçerse eğer ve üzerine kapatırsa 60 binin, benim 39 bin hedef fiyat tahminim çöp olur. Ama 60 bin üzerinde tamamlamadığı müddetçe 39 bin her zaman, yani önce 50 bin, ardından 39 bin fiyat hedefi her zaman ceptedir ve göz önünde bulundurulmalı. Buna çok dikkat edin. Durum bu. Yani piyasalar enflasyon verisini düşük bekliyor. Türkçe meali bu. Kafası karışanlar için tekrar tekrar dedim. Bir de Luna Classic'e bakalım. Luna Classic'de 70 referans seviyemizin üzerinde zaten. <clears throat> Şimdi demiştim size 70 üzerinde her zaman pozitif. Muhtemelen 80'e uzayan ataklar gerçekleşmesi olası. Yani şu an nispi bir şekilde pozitif, 70'in altına inmedi müddetçe. Tabii ki bu enflasyon verisi geldi vakitte ne olacak, hareketi nasıl olacak onu bir izlememiz lazım. USTC'ye de bakalım. Son günlerde takip ettiğim yakından. Evet, USTC Luna'ya göre nispeten daha pozitif diyebilirim. Luna kırmızıydı bar, dikkat edin. Şu 15.500 referans çizgisinin altında, pardon üstünde işlem görüyor şu anda. Üstünde olduğu müddetçe de nispeten pozitif. Luna 2.0'a bakalım. O gariban kaldı aralarında. O tam pozitif noktaya geçememiş bakın. Dediğim gibi gariban kalan o aralarında. Bu da üzerlerine atarsa zaten muhtemelen dediğim gibi Luna Classic'te 80'e varan bir atak gelecektir. Tabii ki enflasyon verisi bekledikleri şekilde düşük gelirse. Evet, daha da bir şey bulabilir miyim diye baktım ama diyeceklerim bu kadar. Çok uzatmayı sevmiyorum videoları biliyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere.